Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birçok kişinin merakla beklediği, bize de bu konuyla ilgili birçok mesaj gelmesi, hatta sırf matematiğim kötü diye sınava çalışmayı bırakanların olması, sınavdan soğumaları olunca bu konuda video çekmek istedik. Matematiği olmayan arkadaşlar en başta gönlünüzü ferah tutun. Video sonunda ya 80 üstü almak bu kadar kolaymış diyeceksiniz inşallah. Videoya geçelim. Geçmeden önce hocam bana direkt nasıl alındığını gösterin diyorsanız bir 5-6 dakika ileri sarın diyelim ve videoya geçelim. Evet, 0 matematikle 80 üstü nasıl alınır? Matematik birçok öğrencimizin korkulu rüyası. Neden? En temelinde matematiğim kötü diye kendine inandırmış ve yıllarca bu düşünceyle kendinden emin olmuş veya gerçekten matematiği öğreneceğim diye çalışmış ama konuyla ilgili soruların çok farklı olduğunu görünce bırakmış. Mesela matematiği öğreneceğim diyor, hırslanıyor, hocaya soruyor, konuyu anlıyor, teste bir geçiyor, sorular çok zor geliyor veya alakasız soru geliyor. Matematikte çok oluyor öyle sorular. Öğrenci burada öğrenmeye devam etmiyor, soğuyor. Neyse ki arkadaşlar korkmayın, matematiksiz 80 üstü almak mümkün. Nasıl mı? İlk olarak hiç matematik yapmayacağınızı varsayacağız. O zaman ne yapmamız lazım? 0 matematik, 30 sorunun 30'u da boş, 0 matematik yapacaksak diğerlerini çok iyi yapmamız lazım. Çünkü neden? Matematik yapan biri matematik yaptığı için bir sıfır fark atacak bize. Diğer derslerde onu geçip 2-1, 3-1 maç önde bitirmemiz gerekecek. Hatta matematik yapanlardan vakti yetmediği için genel kültüre geçemeyenler oluyor. O yüzden genel kültürde çok güzel bir fark atmamız gerekecek. O zaman coğrafyayla başlayalım. Kaç soru çıkıyor? 18. Peki çalışınca olur mu? Çok rahat olur arkadaşlar. Coğrafyada konu anlatımdan bol bol soru çözmeliyiz. Düzenli çalışma ve bol soru size en kötü ihtimal 14-15 neti getirecektir. Az sonra 80 üstü almak için kaç doğru kaç yanlış hepsine detaylı işleyeceğiz, merak etmeyin. Şu an üstün körü değinip geçiyorum. Coğrafyayı hallettik, geçtik Türkçe'ye.
Türkçe sınavda herkesin genelde en yüksek neti yaptığı ders. 30 soru çıkıyor karşımıza. Sizin paragraftan, sözcükte anlam, cümlede anlam ve son 4 soru mantıktan soru kaçırmamanız gerek. Her yıl 2 ile 6 arası dil bilgisi sorusu çıkmakta. En son geçen yıl 3 soru çıktı. Değişebiliyor. Dil bilgisine de güzelce çalıştığınızı varsayarsak size çok rahat 26-27 net yaptıracaktır. Türkçeyi de hallettiğimize göre geçtik tarihe. Tarih 27 soru çıkmakta. Tarih bol bol tekrar edilmesi gereken bir ders. Tekrar etmezseniz çok çabuk unutabileceğiniz bir ders. Tabi tarihte de bol bol soru çözmemiz gerekecek. Düzenli çalışma size en az 22-23 neti Allah'ın izniyle getirecektir. Tarihi de hallettiğimize göre geçtik vatandaşlık ve güncel bilgilere. Toplam 15 soru karşımıza çıkmakta. Bunun 6'sı güncel bilgiler. Güncel bilgilerde sakat bir ders arkadaşlar. Neden? Siz gidersiniz bütün güncel olaylara çalışırsınız ama sınav güncel olmayan 1990'lardaki bir olayı sorabiliyor. Bunu hatta 2016 kpss ön lisansta yaşadık. Soruyu da hemen okuyayım size. 2016 kpss ön lisans güncel bilgiler sorusu. 1986 yılında uğradığı suikastle hayatını kaybeden Olaf Palme hangi ülkede başbakanlık yapmıştır? Yani sorulacak soru mu arkadaşlar? Güncel bilgilerde aslında güncel olmayan bilgilere sorsalar daha iyi olurmuş. Eğer güncel bilgiler sıkıntılıysa ne yapacağız arkadaşlar? Vatandaşlığı fullemekten başka şansımız yok. Vatandaşlık 6-7 konudan oluşan zevkli bir ders. Vatandaşlığı halledip boş kalınca güncel bilgilere bakmamız bizim faydamıza olacak. Ve gelelim arkadaşlar, kaç tane yapmalıyız, kaç yaparsak kaç puan getirir? Hazır mıyız arkadaşlar? Başlıyoruz. Türkçe'de ilk olarak ön lisanslar için inceliyorum. Türkçe'de 30 soru çıkmakta. Bunun 26'sını doğru, 4'ünü yanlış, 25 net yaptığınızı varsayıyorum. Bunu da çok rahat yapmanız gerek. Geçtik matematik. Matematik sözümüzde duruyoruz. 0 doğru, 0 yanlış, 0 net. Hiç dokunmuyoruz. Geçtik tarihe. Tarih 21 doğru, 4 yanlış, 20 net yaptığımızı varsayıyorum. Veya ne yaparsınız? 20 doğru, 0 yanlış, 20 net yapmış olursunuz. Gene aynı şey. 20 net sabit. Önemli olan o. Tarihi de hallettiğimize göre geçtik coğrafyaya. Coğrafyada 18 soru karşımıza çıkmakta. Bunlardan 14'ü doğru, 4'ünü yanlış, 13 net yaptığınızı varsayıyorum. Ki coğrafyada bir coğrafya hocası olarak videolarımı, soru çözümlerini hepsini izleyip de 13-14 net altını yapan gözüme gözükmesin lütfen. Diyelim ve Geçelim vatandaşlık ve güncel bilgilere. Güncel bilgilerden de 15 soru karşımıza çıkmakta. Vatandaşlıktan full yaptığınızı varsayıyorum. 8-9 yaptığınızı varsayıyorum. Güncel bilgilere 1-2 doğru ekliyorum. 4 de yanlış yaptığınızı varsayıyorum. Bu da çok rahat yapabileceğiniz bir şey, zor değil. Bunu yapınca 10 doğru, 4 yanlış, 9 net olarak karşımıza çıkmakta. Ve arkadaşlar gelelim kaç puan getirecek bu bize. 83.1 puan getiriyor arkadaşlar. Şu tablo gördüğünüz gibi matematik 0 ve diğerlerine çok kasmadan, fullemeden 83 puanı rahat bir şekilde alabiliyoruz. Bunu ben kendim yaptım. 2014 verilerinin standart sapmalarını göze alarak kendim hesapladım. 2018'de nasıl olur bilemeyeceğiz. O yüzden en fazla 3 puan aşağısı veya 3 puan yukarı diyebiliyorum. Daha da fazla çıkmaz veya yükselmez, düşmez arkadaşlar. Şimdi bazılarınızın ya hocam matematik 3-4 bari yapardık ya o kadar da değil dediğini duyar gibiyim. Merak etmeyin arkadaşlar, onun için de soru yapacağım. Hani hocam ya 4-5 soru zaten sadece işlem, onlarda yaparız diyen bir kitle de var. Onlar için de bir video yapacağım. 80 üstü 85 üstü diye. Ve ön lisansı bitirelim, geçelim orta öğretime. Şimdi orta öğretimler için inceliyorum. Türkçe'de 30 soru çıkmakta. Ön lisansla hemen hemen aynı. 25 doğru 4 yanlış 24 net yaptık. Matematik dediğimiz gibi 0 doğru 0 yanlış 0 net. Tarihte 21 doğru 4 yanlış 20 net. Coğrafya 14 doğru 4 yanlış 13 net. Vatandaşlıkta 15 soru çıkmakta. Gene aynı 10 doğru 4 yanlış 9 net bize 83.2 puanı veriyor. Yalnız orta öğretimde bu puanı alırsanız size gülerler arkadaşlar. Çünkü artık 80-85 orta öğretimde eskilerin 70'i 75'i gibi oldu. Niye böyle oldu? Devlet atamaları ön lisanstan lisanstan daha çok yapmaya başladı. Orta öğretim resmen bitirdi. Bu yüzden arkadaşlar puanlar fırladı. Mesela bir yakın tanıdığımdan gördüm. Örneğini vereyim size. ATT mezunu arkadaş. 80 bin mezun var hocam diyor. En son alımda 90 kişi aldılar diyor. Ve KPSS puanı en son atanan 89 virgül bilmem kaçla atanmış. Siz düşünün yani 100 bin kişilik yerden 90 kişi alıyorlarsa tabii ki puanlar fırlayacak. Ön lisansta bu puan çok işe yarar. Ama orta öğretimde bu puan pek işe yarayacağını zannetmiyorum. Diyelim ve arkadaşlar Dersimizi, videoyu burada bitirelim. Attığımız videolardan haberdar olmak için, bildirim almak için abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yorum kısmına sorularınızı yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Durmak yok arkadaşlar, çalışmaya devam. Kendinize iyi bakın, iyi günler.